Evet, yürüyen uçak yaptık. Bisiklete uçak motoru taktık arkadaşlar. İyi misin? Polis mi geldi?
Polis geldi lan.
Merhaba sevgili dostlar, yine çok efsane bir videoyla karşınızdayız. Sonunda bu da oldu. Yürüyen uçak yaptık. Bisiklete uçak motoru taktık arkadaşlar. Çift kişilik eğitim uçaklarındaki pervaneden yaptık kendimiz. Sonrasında tekne motoruna bağladık ve uçak motoru elde ettik. Bunu da bisiklete monteledik. Bisikletimiz rüzgar enerjisiyle gidiyor. Arkadan acayip bir rüzgar üretiyor. Çok kısa bisikletin nasıl yapıldığını izleyeceksiniz. Videodan sakın ayrılmayın. Birazdan efsane şeyler yaşayacağız. Uzun uğraşlar sonucunda çok güzel bir pervane elde ettik. Eksiklerini tamamladıktan sonra motorumuza takıp uçuyoruz. Şimdi bunun dışını sağlamlaştırmak için kartuninge geldik. Bunu kırılmaz bir hale getireceğiz. Birazdan polyesterle kaplanacak. Evet, bisikletimizin havası biraz eksikti. Havayı vurduk, devam ediyoruz. İcadımız hakkında neler düşünüyorsunuz?
On numara beş yıldız.
Teşekkür ederiz.
Zaten senden de böyle bir şeyler beklenir.
Bu alet çok lanet, bizi uzaya uçuracak.
Zaten ondan eminik. Sefa'dan yeni icatlar bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çalıştır. Abi ışık var, ışık ışık, yavaşla. Kaç yapıyor? Bir şeyler fırlıyor. Dönmüyor. Kaç yapıyor kaç? Çok yakın çekiyor. Ne oldu lan?
İptal.
Lan bir yere. Kaçla gidiyordun sen?
elli yetmiş vardı.
Ben daha basmadım ha. Fren yok.
İşte fren yok.
Bassam zaten havaya uçarım, kanatlanırım. Galiba pervaneye kuş çarptı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın tamir edebilirsek devam. Şimdi çevre yoluna geldik. Bakalım yer uçağı sandığımız kadar hızlı gidiyor mu? Hız denemesi için hazır mısınız?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi rüzgar enerjisiyle bisikleti yerde uçuruyoruz. Çok yüksek hızlara çıkabiliyor. Biraz önce denedik, yüz kilometre hıza yaklaştık. Efsane bir makine olmuş. Eğer video iki yüz bin like gelirse bu uçak motorunu söküp modül uçak yapıp takacağız. Bildiğiniz uçakla gezeceğiz. Artık uçar mıyız? Yerde mi gezerik gene bilmiyorum, bakacağız. iki yüz bin like gelirse modül uçak yapıp uçağa takıyoruz bunu. Polis mi geldi?
Polis geldi lan.
Kes bir dakika kes. Videomuzu kesmek zorunda kalmıştık. Polis gelmişti. Radara düşmüşük. Çevre yolunda radar varmış. yüz kilometre hızın üstüne çıkmışız. Bunlar nasıl olduysa. Bunlar radara düşmüşüz. Adamlar baktı plaka falan yok. Dedi oğlum siz manyak mısınız lan dedi gitti. Bildiğiniz yürüyen uçakla radara düşmüş. Böyle bir şey yok ya. İşte bundan korkuyordum. Bir şey takıldı ya. Ne yere sürttü?
Dönemedim. Önü kalktı.
Kaldırsana. Baksana vuramıyorum senden.
Bir şey oldu mu ya?
Yok bende bir şey yok da ne nereye sürttü?
Çamurluk gitmiş. Arka çamurluk gitmiş.
Çamurlu.
Yere kırıldı mı motorun? Yok. Kapağını da şu değmiş.
Kapak ne oldu?
Sağlam motormuş.
Ya bir şey oldu mu abi?
Yok. Pantolonum yırtıldı sadece. Ben alışkınım action'lara.
Tut abi şunun kilidi var ya.
Gördüğünüz gibi kaza geçirdik arkadaşlar. Şu muhafazalık olmasaydı yalnız pervanemiz kırılırdı. Güzelim pervane giderdi. on gün uğraştık bu pervaneye. Yani bu video gerçekten çok zorladı bizi. Yine de pes etmeden devam ediyoruz. Eğer iki yüz bin like gelirse güzel bir modül uçak yapacağız. Tek kişilik uçak. Pervanemizi uçağa takacağız motorumuzla beraber. Onunla uçmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar buluşumuzu beğendiniz mi?
Güzel olmuş abi.
Sizce bunu, bu uçak motoru var ya bunun üstünde. Normal bir tane uçak yapsak, normal uçağa taksak uçar mı?
Bilmiyorum abi, yap dene.
Uçak yapın, pervaneyi de uçağa takın uçurun diyenler yorumlarınızı bekliyoruz. Bakalım kimler istiyor. Şimdi Hasan kardeşimiz de yürüyen uçağımıza binip bu hazzı almak istiyor. Bu alet çok nalet. Kendisini zapt etmek çok zor. Kullanabilecek misiniz?
Tabii kullanırım ya. Benim hayatım motorla geçti. Sefa, bunu en iyi bilen de sensin.
Diyor, dedi ve gitti. Arka tarafta çok ağırlık var. Öne de bunu koyduk ya ağırlık olarak. Direksiyon böyle oynuyor Hasan. Üşümesin diye kardeşimize ceketimizi veriyoruz. Çukur videosunda Hasan'a çok yüklendiniz. Koskoca adam filan dediniz. Hasan'ın yaşı yirmi sekiz, benim de yaşım yirmi sekiz arkadaşlar. Biz Hasan'la aynı yaştayız. Orada espri olsun diye Hasan'a kırk yaşında dedi birisi. Herkes demiş ki kırk yaşında adamı dövmeye utanmıyor musunuz demiş. Kendi de bize vuruyor arkadaşlar, şakamız var.
Aynen, ben de vuruyorum. Aramızdaki samimiyetlikten kaynaklanıyor arkadaşlar. Kimse beni ezmiyor. İşkence falan yok yani, yorumlara öyle şeyler yazmanıza gerek yok.
Biz yani çocukluktan beri beraberiz. Eğlencesine takılıyoruz. Kimse Hasan'ı ezmiyor, ezemez de.
Aynen.
Kendisiyle şakamız var. Kendi de bize istediği şakayı yapabiliyor.
Aynen. Mesela
Herkes
gördüğünüz gibi.
Herkes bu durumdan memnun, problem yok. Ve ben kardeşim üşümesin diye motorda ceketimi bile ona veriyorum.
Sağ ol kardeşim.
Biz böyle kardeşiz.
Sırf dayak yemeye alışkın.
Yani arada dayak atıyoruz, arada atmıyoruz. Problem yok.
No sıkıntı.
No sıkıntı.
Hoş geldiniz abi, kolay gelsin.
Hoş bulduk yenge, sağ ol.
Hayranınıza. Vallahi en yakın Vallahi süper, çok beğendim.
Teşekkür ederiz. Yeni icadımızı beğendiniz mi? Yürüyen uçak. Bunu yakında uçağa takıp uçmayı deneyeceğiz inşallah.
<laughs> İnşallah. Sen yaparsın. Sen her şeyi yaparsın.
Teşekkür ederim. Halkımızın ilgisi çok büyük. Sizlerin sevgisi sayesinde yapmadığımız şey kalmayacak Allah'ın izniyle.
O kadar dedim ki. Çalıştır. Hangisi gaz hangisi fren lan?
Şu gaz. Bu gaz buna basınca gidiyor.
Bu gaz.
He.
Buna basınca gidiyor.
Şu fren bak, şu fren.
Şu fren.
He.
Peki bu ne? Bu da debriyaj mı?
O da fren. Hepsine bas Hasan.
Hepsi fren.
Önce buna bas.
Tamam.
Sonra ikisine birden bas, gider o.
Ee, dur.
Duracağın zaman da buna bas.
Ee, az önce gaz dedin oğlum buna. Gaz mı fren mi bu?
Sen önüne gelene bas, bir şey olmaz, çalıştırıyor.
He, önüme gelene basın.
Bak. Ha.
Gitmiyor.
Ha? İyi misin? Ha? Hasan, bir şey oldu mu?
Ayağım ağrıyor, ayağım.
Kalk kalk. Ne oldu lan? Tut tut şunu.
Ayağım ağrıyor, ayağım.
Sana şunu. Ben sana süremen dedim ama Hasan.
Altında kaldı, bisikletin altında kaldı şu ayağım.
Emmoğlu ben sana dedim ama çık çık. Sen hangisine bastın?
Sen buna bas, sonra ikisine birden bas dedim, durmadı.
Kaldır hele kaldır. Emmoğlu bu, bu gaz, biz gaz kollu frene yaptık bunun. Çık da bir bak, bir şey oldu mu?
Ayağım ağrıyor, ayağım, şu ayağım. Sol ayağım altında kaldı bunun.
Bakayım. Bakayım Emmoğlu.
Ah! Dur lan!
Bir şey var mı? Kalk lan. Numara yapma.
No, ne numarası oğlum ya?
Hastaneye götürek mi?
İyi olur ya şu ayağımı.
Tamam hadi kalk da.
Açamıyorum ben, açamıyorum ayağımı.
Kalk kalk da hastaneye gidelim. Hasan bu motorla ben de düştüm. Numara yapma.
Ne numarası oğlum, şu ayağım altında kaldı, görmedin mi?
Yemin et.
İnanmıyorsan izle ya.
Ciddi mi diyorsun? Hasan ne oldu lan ayağına harbiden? He? Eyüp tut Eyüp.
Şu ayağım altında kaldı diyorum, inanmıyorsun sen ya. Yani illa ölek mi?
Ama Emmoğlu ben sana dedim arabayı getirtirin de götürek bir şey varsa.
Şu ayağım, şu ayağım, şurası.
Ben sana dedim ama Emmoğlu. Bassana bir üstüne.
Yok yok, kımıldatamıyorum. Kımıldadı ağrıyor.
Ciddi mi diyorsun?
He oğlum ya, yalan mı söylüyorsun?
Tamam otur o zaman Emmoğlu. Araba gelsin. Ha geldi geldi.
Yavaş yavaş.
Tamam bin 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 geldi. Ya lan yardım etsene Orhan.
Motoru tutuyor.
Lan o Eyüp tutsun. Adam ayağım ağrıyor diyor. Sevgili dostlar, burada videomuzun sonuna geldik. Videoyu bitirmek zorundayız. Hasan ayağında ufak bir sıkıntı var. Nasılsın Hasan?
Şu an biraz iyiyim ya, hafif ağrı var ama.
Ayağı sanırım biraz incindi baktığımız kadarıyla. Biz yine de tedbir amaçlı bir hastaneye gideceğiz. Videoyu burada bitirmek zorundayız. Hepinizi seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bugün videoda başımıza gelmeyen kalmadı. Radara düşmüşüz. Üstüne ben motorla kaza yaptım. Üstüne Hasan motorla kaza yaptı. Değişik bir video oldu ama sizin için değer. Güldük, eğlendik. Sonunda ufak bir incinme de oldu. Bunların hepsi sırf sizi eğlendirmek içindi. Kendinize çok iyi bakın. Videomuza like, yorum yapmayı unutmayın. Hasan sen bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar iki yüz bin like'ı çok görmeyin. O kadar emek ediyoruz yani. Sizin için her şeyi göze alıyoruz ama bir iki yüz bin like'ı çok görmeyin bize.
Bu arada siz böyle şeyleri kendi başınıza denemeyin. Biz profesyonel olarak hazırlanıyoruz. Önlemlerimizi de alıyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza mutlaka şuradan abone olun ki videolarımızı kaçırmayın. Türkiye'de ve dünyada kimsenin yapmadığı çılgın efsane videolara son gaz devam. Efsane yeni başlıyor. Hepinize sevgiler.